Evet.
Evet.
Açılışı Halil sen yap. Ben çünkü bugün istemiyorum.
Ben yaparım ya, benden yana sorun yok. İkişer Medya'ya hoş geldiniz. kırk beş çarpı ikinin bin dört yüz elli üçüncü bölümündeyiz. Çekim olarak yayınlanmadı. bin dört yüz elli bölüm yayınlamadık. Ee, bugün biraz böyle bir e, tuhaf bir bölüm olacak. Sizler için, bizler için de. Haftaya inşallah yine her zamanki gibi stüdyomuzda bulunacağız. Ve full kadro olacağız büyük ihtimalle. Ailevi ve tekniksel sorunlardan dolayı birkaç bölüm çekimlerini yapamadık. Bundan dolayı sizlerden özür diliyoruz. Eskisinden daha iyi geri döneceğiz.
Arkadaşım, ne anlatıyorsun sen ya? Allah aşkına. Sana diyorum Halil. Halil Çatal.
Dinliyorum, dinliyorum da dinlemiyormuş gibi yapıyorum.
Sana bir dur.
Evet.
Futbolu katlettirir. Hakemlere ana avrat küfret tamam. Hadi ona okeyim. Ona tamam. Yani tamam mı ona? Ama hakeme yumruk atmayı bunu asla ve asla kabul edemem. Artı üstüne hakem yerdeyken tekmelenmesini de yani bunu bu Türkiye futbolunun gömüldüğü gündür abi. Çok net söylüyorum. Yumruk atan Ankaragücü'nün takım başkanı futboldan men edilmesi lazım. Hakem yerdeyken tekmeleyenler de Ankaragücü'nün yönetim kurulu. Ankaragücü'nün derhal umurumda değil. Ankara güçlüler ne derse desin umurumda değil. M K E falan gelsin umurumda değil. Ankaragücü'nün derhal ligden düşürmeleri lazım. İki sene boyunca lisanslarını elinden almaları lazım. Ben böyle bir rezalet, ben böyle bir pişmanım ya. Türkiye futbolunu konuşmayı denediğimiz için pişmanım ben. O yüzden siyah gözlüğü taktım arkadaşlar ama size saygısızlık olmasın diye çıkarıyorum ve normal gözlüğümü takıyorum. Benim ilk başta diyeceklerim bunlar. Halil, sendeyiz bu sefer.
Şimdi, şimdi futbolu konuşmayı deneyen sizlersiniz. Ben konuşuyorum zaten. Öncelikle böyle girmek istiyorum sözüme. Fakat e, hakeme saldırılı saldırıdaki suçu kulübe atmak bence doğru değil. Tabii kulüp başkanı kulübü e, Tabii bir nevi e, kulübü temsil ediyor ama bu olayda bütün suçu, yani suçu kulübe de yıkmak bence doğru değil. Ha, kulübün başkanına kulübün başkanına e, ömür boyu bir men cezası bence doğru olur. O yaptığı harekete, yani bir Engin Baytar vakası var, hatırlarsınız. Hakemin yakalarını tutup çektiği için on bir on beş maça yakın bir ceza almıştı. Ha, bu yöneticinin bu olayda ömür boyu spor müsabakalarından men alması hiç de yanlış bir karar olacağını düşünmüyorum.
En az onu yapmaları lazım değil mi sence? Yani sen şu an diyorsun ki bunu bir takımı yıkmak yanlıştır diyorsun. Bence çok doğru. O kişiler o kulübü temsil ediyorsa o zaman kusura bakma. Kurun yanında yaş da yanar. Sen eğer bir hakeme saldırırsan, aa ben gelirken dışarıdaki daha demin okudum ki Süper Lig'de hakemler maça çıkmama kararı aldı. Adamlar korkuyorlar. Adamlar toplu halde deseler ki biz Ankaragücü'nün maçlarına çıkmayacağız deseler ne yapacak?
Tamam,
Ankaragücü'nün direkt, direkt lisansını iptal et. Bitti abi ya, yok yani. Türkiye'de daha artık maç oynansa bile hakemler o zaman en, en ufak bir oyuncunun yaklaşmasına artık korumayla mı gezecekler sahanın içinde? Messi'deki gibi arkasında koruma mı gezecek? İzlambot gibi birisi. Bırak Allah aşkına ya. Abi geç, ben bu konuyu konuşamam çünkü bu konu beni çok sinir ediyor. Çok duygusallaşmaya başlıyorum. Olmaz böyle.
ben konuşurum. Ben konuşurum. Benden yana sorun yok.
Sen konuşursun. Sen çünkü e, hakemlerde çok büyük suç bulduğun için için yağları biraz erimiştir senin. Ben seni biliyorum. Ben seni çok iyi biliyorum. Ben seni çok iyi biliyorum. Ben İbanoğlu olayını ilk başta diyen bendim, bu İban ver falan olayını. Ama kusura bakma, ben ülkemdeki hakemleri böyle nokta noktalara yedirmem.
Yani aşırı
Yiyemezsiniz, yapamazsınız, hakkınız yok.
aşırı üzüldüm diyemem.
Kansızlıktır bu ya. Kansızlıktır bu.
Aşırı üzüldüm diyemem çünkü bu tip hareketlere hak eden birkaç hakemlerimiz de var artık. Yani yavaş yavaş o seviyeye getiriyorlar. Ee, direkt yumruk olayı belki fazlaya kaçıyor ama yani biraz da onların gözlerini korkutmak lazım. On, onu da yanlış bulmuyorum. Yani burada şunu da söylemek lazım. Bu kulüpler için milyonlar dönüyor bu olayların içinde. Yani bir hakemin yanlış kararı belki Ankaragücü o son dakika, son saniyelerde yediği golden dolayı ligden düşecek. Bu onlar için çok büyük bir sorun olabilir ileriki dönemde.
Eğer başkanı ve yönetim kurulu hakeme böyle saldıracaksa, yerdeyken tekmeleyecekse düşürsünler. Direkt yarın ligden düşürsünler.
O zaman
Kimse kimse kusura bakmasın.
O zaman şöyle diyelim. Sen hakem ol. Tamam mı? Bilinçli ya da bilinçsiz.
Ben hakem olmam.
Bak.
Ben hakem olmam.
Bitirmedim.
Hakem çok ana avrat küfür yiyor.
Bitirmedim.
Ben hakem olmam. Sen istiyorsan ol. Ben olmam.
Umurumda değil. Ben bitirmedim. Dinleyeceksin beni. Hakemsin diyelim. Tamam mı? Maçlarda yanlış kararlar veriyorsun. Tamam mı?
Bana vurana ben de vururum.
Sana- Sana bir maçta saldırsalar, yere düşsen sana orada tekmeler atılmasını doğru bulursun. Hadi yumruğu yedin, hadi onu hak ettin diyelim. Tamam mı? İlk yumruğu hak ettin diyelim. Yere düşmüşsün. Gelen geçen seni tekmeliyor. Ayıptır söylemesi, meydan dayağına çeviriyorlar seni orada. Hak ediyor musun o zaman sen bunu? Sen dersin ki abi şimdi eğer ben o yanlış kararları verdiysem hak etmişimdir. Hatta bir de ben de kendimi vururum dersin aslında.
Hayır abi, ben, ben lütfen müdahale etmeyelim oralardan. Ben e, dürüst bir insan olarak yaptığım yanlış kararların arkasında durarak gerekirse istifamı da ederim. Fakat ben hakem değilim. Asla da olmayacağım. Hele hele Türkiye gibi bir ülkede ülkede asla hakem de olmak istemezdim.
Zaten bundan sonra kimse bile isteye hakem olmaz.
Çünkü Yani para her kapıyı açar sonuç olarak ama yani öyle kolay kolay hakem olmazdım Türkiye'de. Neyse, asıl konumuz bu değil. Bir hakem yumruk yemiş, dünyanın sonu değil. İlk yumruk yiyen, son yumruk yiyen hakem de büyük ihtimalle değildir. Asıl olayımız Beşiktaş. Beşiktaş'ta yollar niye iyi gitmiyor? Beşiktaş'ın e, gitmesine rağmen yollar...
Ne ne ne? Allah aşkına bir dur ya. Allah aşkına bir dur ya. Ya sen ne saçmalıyorsun sen Allah aşkına ya.
Ben Beşiktaş'ın...
Bir dur, ins- insanlar izliyor bunu. İnsanlar.
Tam yanlış bir şey, ya ayıp bir şey mi söyledim abi? Gayet doğal bir durum olabilir yani. Allah Allah. Sonuç olarak demek isteyeceğim şu. Beşiktaş'ın bütün kötü olaylarının suç olarak, suçlusu olarak lanse edilen Ahmet Nur Çebi, burada namı değer Allah belanı versin A N Ç, gitmesine rağmen Beşiktaş'ın yeni bir yönetimle, yeni bir teknik ekiple ve iyi bir teknik ekiple yola girmesine rağmen yine de toparlanamaması, futbolunu dahi düzelttirememesi, futbolcularının ruhsuz oynayışı, hele hele son Fenerbahçe maçında ilk yarıda yine idare ettiler ama ikinci yarıda vasat altı bir performans bütün topçulardan ve bunun ardından gelen beş futbolcunun kadro dışı kalması biraz Beşiktaş'ta yıkım durumları söz konusu diyebilir miyiz?
Kesinlikle diyebiliriz. Ben ama şu konuda ekleme yapmak isterim.
Tamam, e, kadro dışılar olması e, yanlış bir karar değil.
Yap.
Çünkü bu oyuncular zaten sezon başından beri belki Rozier e, iyi bir performans sergileyerek gelmiştir. Aboubakar da aslında oynadığı maçlarda. Ama genelde disiplinsiz oyuncular oldukları için veyahut da sırf sakatlıkla uğraştıkları için veyahut da abi e, ayıptır söylemesi ben ishalim ben gelemeyeceğim deyip de birden buradan saçlarla gelmesi.
Saç ektim. Ben de ektirmem lazım. Abu Bakar, Abubakar'a bir danışayım.
Aynen. Aynen aynen onun doktoru İstanbul Hairline. Ertem Şener bilir.
Ertem,
Ertem abimizdir.
Ertem abimiz ya Ertem.
Ertem abi. Ee, ben de doğru buluyorum. Ama ben e, Beşiktaş'ta açıkçası tamam Rıza Çalımbay iyi hocadır, hoş hocadır da Beşiktaş hocası değildir ya. Şimdi doğruya doğru. Beşiktaş kalibresinde bir hoca değildir. Hadi tamam Samet'i, Feyyaz'ı falan getirdin. Sportifti, şuydu, buydu. Taraftarların gözünü boyuyorsun Hasan Arat. Güzel, iyi, hoş, güzel gerçekten. Ama senin hocan Rıza Çalımbay değildir.
Bu arada
Getireceksin, getireceksin oraya Sergen Yalçın'ı geri. Devre arası kalmadan Sergen Yalçın'la görüşeceksin, getireceksin. Rıza Hoca ile konuşup ona başka bir görev vereceksin. O, ona tamam mı?
yok, Sergen, Sergen Hoca'yı bu sene getirmezler. Sergen Hoca'yı en erken gelecek sezon öncesi getirilir. Kamp dönemini de geçirmesi için.
O zaman
Çünkü çünkü bu sezon bitmiş, yanmış, bitmiş, kül olmuş.
e tamam o zaman yanmış bitmiş kül olmuşu külü üfürüyorsun yani.
Bu
Bırak bari kül yerinde kalsın ki tekrardan alevlensin.
bu bu takımın başına öyle yeni gelecek hoca getirilmez. Çünkü bu takımı kurtarma ihtimali yok.
Tamam, ona ben de katılıyorum. Ama en azından bir hareketlenme olur, bir alevlenme olur. Yani tamam bu kadro dışı kalan oyuncuların gideceği zaten benim gözüm artık kesinleşti.
Hiç de bir şey olmaz.
Bunların dışında daha oyuncular da gelecektir kesinlikle. Ama en azından eli, elindekiyle e, olabildiğince fazla verim alabilecek bir hocadır.
Ben sana şu kadarını söyleyeyim. Beşiktaş'ın bundan sonra alabileceği verim bir Pendikspor verimidir en fazla. Bir Pendikspor kadar değil şu an Beşiktaş. Bu beş futbolcuyu da kadro dışı yaptıktan sonra ne bir golcüsü var, ne bir sağ beki var, ne stoper, stoperi zaten yoktu. Abi zaten stoperini kadro dışı bıraktı. Ne kim oynayacak bu takımda? Rıza Çalımbay mı oynayacak? O zaman Burak Yılmaz'ı getir, geri getir, forvet olarak onu oynat.
Bir şey soracağım ben sana. Şimdi ona geçelim de. Aklıma bir şey takıldı. Şimdi sence bu Halil Umut Meler'in yediği yumruk ve tekmelerin, darbelerin acısı geçer mi? Ne dersin buna?
Geçer tabii canım, adam gibi buz tutması lazım.
Peki her acı geçer mi?
Doktor hastaneye gidecek. Büyük ihtimalle bir iki hafta izin yazarlar, rapor verirler. Ondan sonra geçer.
Peki peki e, travması travması geçer mi sence?
Neler geçmiyor canım? Tabii geçecek. Ne? Adamın başına silah mı dayadılar? Bir yumruk yedi abi. Sokakta kavga yaptın mıydı? Kaç tane yumruk yiyorsun? O travması geçmiyor mu hiç?
O zaman senin deyimine göre her acı geçer diyorsun. Her acı geçer mi?
Her acı geçer. Zaman her acıyı geçirir.
Parada. Ama zaman daha genelde fakirlerin kullandığı için ama parada geçiriyor yani.
Peki, peki Türkiye'de bir acı geçmez dediğin bir şey var mı senin mesela? Şu acı geçmez falan.
Çiğ köfte. Ama o, o da geçiyor da o biraz değişik acıyor.
Tamam ben
Yani acılı acısızı fark ettiriyor ama acıyor yani abi.
bence
Fazla sınırını kaçırmayacaksın.
şey de kötü ya, wasabi. Sushi yemiyorum ama wasabi'nin de acısı.
Yok abi ben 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 onu mesela bir kere ağzıma aldım. Yani yutamadım. Ağzıma aldım, çiğnedim. Böyle dış dış kaplamalı bir e, hayır dışı kaplamalı wasabili kaplamalı bir e, şeydi.
Dışkı mı? Tövbe yarabbim ya.
Ce- ceviz miydi?
Fıstık. O fıstıktır o. Fıstıktır o herhalde.
Fıstıktı galiba. Fıstıktı. E, yani yedim, tu- yutamadım. Tü- tükürdüm yani bildiğin. Böyle bunu da burada söylemek lazım.
Ee,
Yere tükürmedim, çöpün içine tükürdüm de.
Bence onu da yapmamışsındır da demek ki neymiş? Her şeyi
Her şey, her şeyin her şeyin sonu vardır.
atmayacakmışız ağzımıza. Her şey, evet.
Fakat burada en önemli konulara da değinmedik. Mesela Galatasaray'ın gümbür gümbür gelmesi, devam ilerlemesi, Galatasaray şampiyonluk yollarında devam ediyor.
Z- Zaten senin bunu demeni bekliyorum zaten. Yani sana göre Beşiktaş, Galatasaray en büyük takım. Galatasaray kesin şampiyon. Beşiktaş işte ortalar oynar. Fenerbahçe üçüncü olur taş atlasa.
Bir konuya daha değinecektim. Ne konu onu unuttum gibi ama galiba şu konuydu. Beşiktaş'ta yeni yönetim gelmesine rağmen bu arada sakatlıklar ardı kesilmiyor. Bu sefer de Rıza Çalımbay'ın, galiba Rıza Çalımbay'dı ya da Samet abi baba mıydı tam hatırlamıyorum. Annesinin, yani gülünç bir durum değil tabii, benim güldüğüme bakmayın da. E, yok galiba bir araba kazası mı yo, veyahut da bir yerden düşüp kalça kemiğini mi kırmış diye bir şey okumuştum.
Elini mi kesmiş? Mutfakta iş yaparken.
Yani ondan dolayı geçmiş olsun. Beşiktaş'ta sakatlıklar bir tek futbolcular, teknik direktörler veyahut da o tip de ilerlemiyor. Artık aile içine de doğru uzamaya başladı.
O zaman o zaman şuna varalım.
Tehlikeli bir pozisyon alıyor.
Olay Ahmet Nur Çebi'de bitmiyor. Yani.
Yani.
Evet, güzel sohbetimizi ettik seninle.
Çok güzel sohbet oldu, evet eminim.
Ee,
Seyirciler de bence öyle düşünüyordur. Allah'ım bu nasıl bir sohbet, hiç bitmesin inşallah diyerekten şey yapmışlardır.
ama şuna şuna bir değinmek istiyorum ben. Ben Bar ben Okan Buruk'un Angelino'yu oynattırmamak için, o bonservis olayını çekmemek için herkesi sol bekte oynatmasına çok şaşırıyorum.
Ama
Hafta acaba kim gelecek? Günay oynar mı sence sol bekte?
Benim en çok şaşırdığım da böyle bu açıdan kendimi gördüm. Gözlerim kapalı gibi duruyor. Acaba gözlerim kapalı mı çıktı?
Yok yok ben görüyorum, açık açık.
Yani bilmiyorum. E, altta şeyle yaz, yazarsanız sevinirim. Halil'in gözlerin kapalı çıktı. Böyle biraz şey gibi oldum ya. Çekik gözlü gibi duruyor.
Halil sadece gözlerinde de ağzını da kapatsan.
Ama şunu, şunu da söylemek istiyorum. Bugün su içmedim hiç. Şu an yayında su da almadım. Evimde de, evimdeyim rahat yani. Böyle su da almadım yanıma.
Şunu söyleyeyim ama sana, su gibi aziz olma inşallah.
Olma. Sağ ol, sağ ol canım, sen de görme inşallah.
Zaten görmüyorum, o yüzden gözlük takıyorum.
Ben de görmüyorum. Gözlerim kapalı duruyor çünkü. <laughs> Ama dediğim gibi
Evet. Seni beklemeyeceğim ben. Bölümü bitiriyorum. Arkadaşlar bizi İkişer Medya,
bizi İkişer Medya, YouTube, İkişer Medya, Instagram, İkişer Medya, TikTok, İkişer Medya, başka?
TikTok, İkişer Medya, Instagram, TikTok, Instagram hesaplarımız Halil'inki Halo alt çizgi C otuz sekiz,
O nasıl bir, o nasıl bir giriş Halil'inki?
ee, Hüseyin'inki Hüseyin Demirci yirmi yirmi, benimki de benim Instagram hesabımda Ebubekir alt çizgi alt çizgi C.
Tövbe tövbe ya. Peki biz bunu, bu bölümü böyle keşke önceden konuşsaydık, böyle mikrofonu yakın tutup, tutup A S M R'de yapabilirdik. A S M R mi oluyordu bu? Böyle biraz tuhaf.
Bitirelim. Arkadaşlar hepinize iyi akşamlar. Burada bitirelim.
Hadi iyi akşamlar.
Bu artık bu artık artı on sekize gidiyor.